Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Ford Otomotiv hissesini inceliyoruz. Ford Otomotiv yukarı doğru hareket etmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu an için Ford Otomotiv'de de yükseliş ivmesi devam ediyor arkadaşlar ve Ford Otomotiv bin sekiz hedef noktamıza da ulaştı. Bu hedef noktası üzerinde kalıcılık devam edebilirse yukarı doğru da Ford Otomotiv'de hareketlilik devam edebilir. bin on dörtler geldi. İğne attığı noktaya baktığımızda bin yirmi dokuzlar tekrar iğne ile test aşaması yaptı. Buraların üzerinde işlem bizi yukarı doğru daha da taşıyabilir. Borsa yazılımının vermiş olduğu alış teyit Golden Cross işlem aç sinyaliyle beraber pozisyon açanlar tüm hedef noktalarında kar marjı yakaladı arkadaşlar ve bin sekiz bizim son hedef noktamızdı. Bu hedef noktası da geldi. Şu an için Ford Otomotiv yükselmeye devam ediyor diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz. dokuz yüz altmış bir destektir. Ford Otomotiv'de yükselmeye şu an için devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Ford Otomotiv hissesi.